Fatih'in vurulması herkesi şoke etmiş ve çok üzmüştür. Her ne kadar Ömer bu işi yapanlardan hesap sorsa da Fatih'in yürümesinde ulaşan bir takım problemler güncelliğini koruyordur. Fatih'in daha iyi bakılacağı konusunda ısrar eden Pembe'nin telkinleri sonucunda Fatih ve Doğa Ünal eve geri dönerler. Kızını baş başa İlhami ile gören Abdullah, Nursema ile yüzleşmesini bir süre ertelese de sonunda Pembe'nin düşündüklerine yaklaşmıştır. Ömer'den gördüğü ilgi ve heyecan sonucunda Kıvılcım bebek konusuna daha olumlu bakmaya başlar. Abdullah ve Işıl birlikte yapacakları bir iş gezisi esnasında iyice birbirlerine yaklaşırlar. Ailelerin de araya girmesiyle Nursema ve İlhami'nin evlenmelerine karar verilir. Ancak kız isteme töreni beklenmedik bir konukla büyük bir çıkmaza girecektir.